Merhaba arkadaşlar. Bugün Hakel'le birlikte masa atacağız. Durun. Ne diyorsun? Nasıl? Arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Arkadaşlar Mesut da videoya gelsin mi? Onu yorumlara yazın. Eğer gelmesini istiyorsanız gelsin yazın. Eğer gelmemesini istemiyorsanız gelmesin yazın. Bu kadar basit. Ve arkadaşlar masada birinci olduk. Tabii ki bu son mas değil. Daha bir sürü mas yapacağız. Yani video bir yarım saat falan olabilir. Ya da daha fazla. Hatta bir saat bile olabilir. Kaybettik. Umut var. Kedi gider misin kedi? Kedi git. Dikkatimi dağıtma.
Evet arkadaşlar. Videoya devam. Zeki'ye devam değil. Hacker gel. Hacker. Sen kimin hacker'ısın? Hacker eğer kaybedersek, yine kaybedersek sana bir şey yaparım. Ondan sonra ağlarsın. Seni abonelikten kovarım oğlum. Gitme. Gel. Gel. Lan. Sen ne yapıyorsun ya?
Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Arkadaşlar son ağzım yoruldu. YouTuber'ların en çok kullandığı şey. Tabii ki.
Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak vak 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 vak. Kuvak kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzelim derede. Kuvak vak vak kuvak vak vak. Kulağın nerede? Kulağım yok kulağım yok yüzelim derede. Vak kuvak vak vak kuvak vak vak. Kuvak kuvak kuvak. Kuvak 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 vak vak. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzelim derede. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak. Haydi, haydi oğlum.
Evet arkadaşlar. Videoya devam. Video 30 dakika olana kadar videoyu kesmeyeceğim. Haydi devam. Gel. Lan ne güzel takım olacaktık. Ne yaptın? Hacker. Her neyse. Ben o hakere sorarım. Evet arkadaşlar. Video bu kadar da hepinize bay bay. Görüşürüz. Nasıl kutuya şimdi öyle bitireyim. Ya da zaten katlayıcıyı kardeşimin önünde asarak videoyu bitireyim. Hey Mesut, neredesin? Hey, neredesin? Mesut, uyan. Bak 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 bak. Hey Mesut, bak. Bir bak. Mesut, bak bir bak. Ve 100 jeton katlayıcı aldım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Güle güle. Kanalıma katılmayı unutmayın. Bay bay.